Afganistan Perva Müceddidiye yurdumuzdan Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatüh. Talebe kardeşlerimizle mübarek Recep-i Şerif ayında okuduğumuz bu Kur'an-ı Kerim hatmi şeriflerini başta Kahramanmaraş olmak üzere güzide vatanımızın muhtelif vilayetlerinde ve mahallerinde deprem sebebiyle yaralanan kardeşlerimizin acil şifası, vefat eden kardeşlerimizin ruhuna hediye olmak üzere okuyoruz. Cenab-ı Hak dergah hizmetinde ahseni kabul ve makbul eylesin. Cenab-ı Hak okunan bu hatmi şerifler hürmetine, içerisinde bulunduğumuz mübarek üç aylar hürmetine, gece gündüz ilim ve ibadetle meşgul olan talebe kardeşlerimizin yapmış olduğu dualar ve sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine, bütün vatandaşlarımızı, kardeşlerimizi, İslam alemini sağlık, sıhhat ve afiyette berdevam eylesin. Hayırlı uzun ömürler ihsan eylesin. Cenab-ı Hak görünür görünmez, maddi, manevi, semavi ve arazi, her nevi hastalıklardan, kaza, bela, afet ve musibetlerden muhafaza buyursun. Cenab-ı Hak deprem sebebiyle yaralanan kardeşlerimize Ya Şafi ismi şerifiyle acilen şifalar ihsan eylesin. Evsiz, aşsız, zor durumda kalan tüm kardeşlerimize nusretiyle muamele eylesin. Cenab-ı Hak ruh-i zeminin arzın sükununu, zelzelelerin inkıtasını lütfu keremiyle ihsan eylesin. Cenab-ı Hak deprem sebebiyle vefat eden tüm kardeşlerimize rahmetiyle muamele eylesin, makamlarını âli eylesin. Kabirlerini pürnur, cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin. Cennette cemal ilahiyede sevdiği kullarıyla beraber eylesin. Geriye kalan akrabalarına, sevdiklerine sabrı cemil, ecri cezil ihsan eylesin. Talebe kardeşlerimizden kucak dolusu selamlar ve kalpten dualarımızla.